Selam, merhaba dostlar, günaydın.
Ma quanti gente, ha?
İtalya hakkında her şey kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Floransa'da yer alan İcili Büyük Alışveriş Merkezi'ne geldim. Niçin geldim? Arkadaşlar indirimli ürünler var. Onlara bakmaya geldim. Özellikle teknoloji mağazasına bakmaya geldim. Bakalım iPhone'lar, bilgisayarlar ne kadar fiyatları var, ne kadar indirime girmiş. Hep birlikte izleyelim ve görelim. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden ilginize teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Ayrıca bu bir TikTok canlı yayını, bilginiz olsun arkadaşlar.
Ma dove sei?
Hadi izleyelim.
Arkadaşlar MacBook Air'ler indirime girmiş. dokuz yüz doksan dokuz euro. Yok çok aman aman süper. Hizri günaydın. Nintendo'lar da indirime girmiş. üç yüz yirmi dokuz euro olmuş. Kollarıyla birlikte. Bence uygun. Ya sana zahmet. Senden bir şey isteyebilir miyim? iPhone on dört Pro Max fiyatına bakabilir misin? Al burada hemen bakayım. Ofertası var arkadaşlar. Ne istemişsin? Ya senden bir şey. iPhone on dört Pro Max. iPhone on dört Pro Max kaç gigabaytlık? Bu mu Pro Max? Evet. iPhone on dört Pro Max. Kaç gigabayt? yüz yirmi sekizi bin dört yüz seksen dokuz, iki yüz elli altısı bin altı yüz on dokuz, beş yüz on ikisi bin sekiz yüz yetmiş dokuz Alman var bir yan. iPhone on dört Plus'lar da, e, bin üç yüz dokuzdan bin iki yüz kırk dokuza düşmüş. yüz yirmi sekiz gigabaytlı ise bin doksan dokuz. Bunlar. Ya bu da olur be arkadaşlar. Aynısına fark edecek. İki kamera. Bir kamera eksik. Pro Max'ın fiyatlarını bir daha söyleyeyim mi? Pro Max arkadaşlar iPhone on dört Pro Max yüz yirmi sekizlik bin dört yüz seksen dokuz, bin dört yüz seksen dokuzdan başlıyor. bin altı yüz on dokuz, bin sekiz yüz yetmiş dokuz, iki bin yüz otuz dokuz euro bir terabaytlı. on dört Pro Max yani bu arkadaşlar. Viola rengi. Çok pahalı ya. Bir ay sonra indirime girer bunlar da. Yeni iPhone çıkmaya başladığı zaman bunlar da indirime girer. on dört Plus'larda indirim var. on dört Plus'larda güzel indirim var. Bak iPhone on dört yüz yirmi sekiz gigabayt bin yirmi dokuz Euro'dan sekiz yüz doksan dokuz Euro'ya düşmüş.
Ercan bence bekleyin ya. Bunlar sonra bir indirime düşüyor. Yani bilginiz olsun. Yine karar sizin, ben bir şey söyleyemem. Baksana bak şimdi bak. Apple'ın on dördü on iki nokta elli üç indirime düşmüş. sekiz yüz doksan dokuz euro. Cizre iPhone her yerde aynı. Niye Fransa pahalı olsun? Ben şunlardan alacağım. Minilerden. Mini istiyorum ben arkadaşlar. Miniler ne kadar? iPad mini altmış dört üç yüz altmış dokuz, iPad iki yüz elli altı beş yüz yetmiş dokuz, iPad Wi-Fi altmış dört sekiz yüz doksan dokuz mini. Evet, değişiyor. Şeylere bakalım. Swatch'larına bakalım. Bu ne? Apple Watch serisi. S E serisi kırk dört milimlik olanlar. Bu değil de en pahalısı şu. Arkadaşlar Apple Watch Ultra. Bence en güzeli bu. Apple Watch Ultra ne kadarmış? bin dokuz yüz euro, düşmemiş daha önce. on dört Plus arkadaşlar, on dört Plus indirimde alınır. Gözü kapalı alınır. bin üç yüz dokuz Euro'dan iki yüz elli altılı bin iki yüz kırk dokuza düşmüş. bin yüz yetmiş dokuzdan bin doksan dokuza düşmüş. yüz yirmi sekiz, eee, iki yüz elli altı Apple on dördü ise bin doksan dokuz euro düşmüş. Apple on dört yüz yirmi sekiz gigabayt Blue ise sekiz yüz doksan dokuz euro düşmüş. Bu daha iyi düşmüş. Bu iPhone on dört Plus değil. Bilmiyorum hangisi daha güzel. Dur şu arkadaşa bakacağım da. Xiaomi de çok güzel. Ben beğeniyorum Xiaomi'nin serilerini. Yani Xiaomi'ler de güzel tabii ki de. Xiaomi on iki T Pro ne kadar? yedi yüz doksan dokuz euro. Arkadaşlar Xiaomi'ler de güzel. Şuna bakar mısınız? Kameraya bak ya. Kocaman kamerası var. Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Kameraya bakalım. Şöyle yapalım. Bakar mısınız abi ne kadar yakın çekiyor.
Bu arkadaşlar Xiaomi Pro yedi yüz doksan dokuz euro. Saati ise of, saati mükemmel yapmışlar. Kocaman. Harbiden on numara yapmışlar. Ne kadar bu? iki yüz on dokuz euro. Arkadaşlar bir yayını paylaşalım mı? Xiaomi on iki T var. O da ne kadar? beş yüz doksan dokuz euro. Saati ise yüz altmış dokuz euro. Benim arkadaş nereye kayboldu ya? Bakalım burada ne var? Oppo A elli dört var yüz yetmiş dokuz. Samsung var. Şöyle devam ediyoruz. T C L markası bile var. yüz kırk dokuz euro. Canlı yayını paylaşalım da arkadaşlar iyi olur. Motorola doksan dokuz euro. <laughs> Vay anasını. doksan dokuz liraya Motorola var. Ne kadarmış? Powerbank on binlik. Ben kulaklık bakacağım. Geçen gün buradan kulaklık aldım ama bozuldu. Easy. Bunlar güzel. Çoklu şarj. Al. dokuz euro. on numara. Şimdi burada var. Saatlere bak. elli dokuz euroya düşmüş. yüz dokuz euro. Bu hangisi? yüz dokuz euro olan Mi Watch Black yüz dokuz euroya düşmüş. Evet. Bakalım en uygun akıllı saat demeyelim de bileklik hangisi? En uygun, en uygun. En uygun bu arkadaşlar. Amazon, Amazon Fit kırk dokuz euro bu. Ya Cemil anlatırım sen, sen aradın da ben müsait değildim. Açamadım, kusura bakma. Arayacağım seni sonra. Seni sonra arayacağım. Kulaklıklar ne kadarmış? yüz doksan dokuz euro Huawei'nin. Ben uygun bir şey almak istiyorum. Yani şöyle bakalım ne var kulaklık olarak. Burada yoklar. Bu tarafa bakalım. Bu tarafta da yoklar. PlayStation'ın konsollarına bakalım. PlayStation konsolları bunlar dört yüz yirmi dokuz euro. Ay pahalı. PlayStation'dan aynı fiyatta neredeyse. Bence pahalı. Burada da yok. Taraflara bakalım.
Bu taraflarda da yok. Şimdi diğer tarafa televizyon bölümüne geçeceğim. Arkadaşlar çok fazla da gösteremiyorum çünkü yasak normalde göstermek. dört yüz yirmi dokuz euro vay. H P Celeron geç. Bu Celeron geç. Bence çok güzel fiyatı var, üç yüz doksan dokuz euro. Serdar mağazanın içerisinde mi ya? Donabilir, doğru. Bakar mısınız? H P'nin modeli Core i beş on birinci jenerasyon, sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli gigabayt hafıza kartı, üç yüz doksan dokuz euro. Vallahi bedava. on numara. Süper. Ama benim gönlüm Apple'da. Mega Sconti, harbi Mega Sconti. Her, gerçekten de çok büyük bir indirim yapmışlar. Şöyle devam edeceğim. Mega Sconti'lere bakacağım. Intel'in var. i yedi on birinci nesil beş yüz kırk dokuz euro. Bence on numara. Bak. Çok güzel. Parmak izi yok. Şey dokunma yok. Sensör yok. Burada var i yedi on birinci nesil. Bu neyinmiş? Lenovo. Vallahi Lenovo da güzelmiş. sekiz yüz doksan dokuz. Burada bir tane daha var H P. Bu da i yedi on birinci nesil. altı yüz doksan dokuz. Arkadaşlar fiyatlar uygun. MediaWorld'de fiyatlar uygun. Bizim arkadaş nerede? Onu bulmak lazım tabii. Şöyle bu tarafa doğru bir gideyim bakayım neler var başka. beş yüz yetmiş dokuz euro. i beş on ikinci nesil, yeni nesil. i beş ikinci nesil, on ikinci nesil. Iris teknolojisi varmış. Başka. Selamünaleyküm abi, nasıl işim yok, iş istiyorum. Ne iş bulacağım? I miss you papa. Papa yarın konuşalım mı? Bugün pazar ya. İnan valla dün gece üç buçuk dörtte mi ne yattım? Sabah da on ikide kalktım. Bu şu anda şeydeyim, bir alışveriş merkezindeyim de. Yarın istiyorsan yayın açtığımda konuşalım. Elimizden geleni yapmaya çalışırız. Yani yapabileceğimiz bir şey varsa tabii ki de, neden olmasın. Elimizden gelince yaparız arkadaşlar.
Bunlardan var bende. Bir ara çok kullanıyordum ama şimdi vay arkadaşlar şunların güzelliğine bakın ya. Microsoft'un bu şeyine bayılıyorum. Bakar mısınız? Harbi dokunmatik. Ne kadar? bir terabayt on altı gigabayt. Fiyatı bir de yazsaymış ya. Kulaklıkları, iPad'in kulaklarına bakalım. iPad Pro ikinci jenerasyon iki yüz doksan dokuz euro, iki yüz on dokuz euro. Arkadaşlar hangi telefon istediğinizi söyleyin ki göstereyim. iPhone on dört Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt bin dört yüz doksan dokuz euro, iki yüz elli altı bin altı yüz on dokuz, bin sekiz yüz yetmiş dokuz, iki bin yüz otuz dokuz. Siyah. Bu da güzelmiş. iPhone. Tamam, iPhone al. iPhone. Güzel. iPhone on dört Plus'lar indirimde arkadaşlar. Ya neden iPhone on dört yapıyorsun? Plus yapıyorsun. İki tane kamera koyuyorsun. Koy canım buna da üç kamera. Bu neymiş? Bu da iPhone on dört. Bak fiyatları göstereyim sana. Fiyatları o tarafta, kadın bakıyor ama göstereceğim şimdi. iPhone on üçler indirimde zaten. iPhone on üç iki yüz elli altı dokuz yüz yetmiş dokuz, on üç yüz yirmi sekiz yedi yüz doksan dokuz. Ama şuna bakmak lazım. iPhone on dört e, sekiz yüz kırk, sekiz yüz doksan dokuz euro. Şimdi şuradan tekrar başlayalım. iPhone Prego, prego. Tranquillo. Arkadaşlar iPhone Apple'ın iki yüz elli altı gigabaytlı Blue bin doksan dokuza düşmüş. Kaç gigabayt? iki yüz elli altı gigabayt. yüz yirmi sekiz gigabayt'a sekiz yüz doksan dokuz liraya düşmüş, dokuz yüz lira. Yani arasında iki yüz lira fiyat farkı var. on dört Plus bu bence güzel. Ama tabii ki de on dört Pro Max'lar daha güzel. Viola rengi. Kamerası da çok güzel. Bu da bin dört yüz seksen dokuz Euro'dan başlıyor. Kulaklık mı sormuştunuz birisi? Kulaklık. Ne diyor? Abi kulak için iPhone kulaklık fiyatı bakabilir misin? Abi kulaklık, iç kulaklık baksana ka- kablolu fiyatı ne? İç kulaklık dediğin ne? Bunlar değil değil mi?
iPhone Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt ne kadar? Sanırım buna bakmıştım ben. Onun fiyatı ne kadardı? Arkadaşlar yüz yirmi sekiz gigabayt bin dört yüz seksen dokuz, iki yüz elli altı, bin altı yüz on dokuz, beş yüz on iki, bin sekiz yüz yetmiş dokuz, bir terabaytlık iki bin yüz otuz dokuz. Firenze Umut Yolculuğu. iPhone Pro Max on bir. iPhone on bir mi? Var mı ki burada iPhone on bir? Şu değil değil mi? Şunlar değil değil mi? Bak bunlar mı kablolu? Bu tarz mı? Bu altı yüz yirmi dokuz euro. iPhone on üç yüz, iki yüz elli altı dokuz yüz yetmiş dokuz, iPhone on üç yüz yirmi sekiz yedi yüz doksan dokuz, iPhone on iki var. on iki var da kendisi yerinde yok, o yüzden kaldırmışlar. on iki Pro Max yok. Sadece on üçe kadar var arkadaşlar. Diğerlerinin hepsini kaldırmışlar. on üç var, on dört var. Baksanıza hepsini kaldırmışlar. on dört var. Yani diğer küçüklerin hepsini kaldırmışlar. Onları sepete koymuş olabilirler. Sepete gideceğim, bakacağım şimdi. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye, şurada bir tane daha var. Orası şimdi pahalı olan yerleri sandı. Büyük bir tane. Bir dakika, Apple'a bakayım nerede, bir saniye. Bunlar hangisi? Bunlar Vodafone Team. Bunlar değil. Bir dakika, bir dakika bakacağım. Honor. Apple'a bakacağım şimdi. Bir dakika. Evet, buldum arkadaşlar. on iki, on dört. Apple on üç Pro bin doksan dokuz euro. Kaç gigabayt? yüz yirmi sekiz. Aa, buldum. iPhone on üçü de buldum arkadaşlar. iki yüz elli altı gigabayt dokuz yüz yetmiş dokuz euro. iPhone on üç yüz yirmi sekiz yedi yüz doksan dokuz. iPhone on üç mini iki yüz elli altı gigabayt dokuz yüz yirmi dokuz. Buldum. iPhone on iki yedi yüz doksan dokuz yüz yirmi sekiz gigabayt. iPhone on iki altmış dört gigabayt yedi yüz kırk dokuz. iPhone on iki yüz yirmi sekiz gigabayt şu yedi yüz doksan dokuz. Evet, iPhone on biri kim söylemişti ya, buldum. Hemen gösteriyorum. Şu ee, iPhone S E altmış dört gigabayt beş yüz otuz dokuz, iPhone S E yüz yirmi sekiz gigabayt beş yüz doksan dokuz. Ya arkadaşlar bunu ne yapacaksınız? Bunlar çok basit. iPhone on bir yüz yirmi sekiz gigabayt. Beyaz rengi beş yüz kırk dokuz euro, altı yüz dokuzdan düşmüş. Evet.
Vallahi bilmiyorum o zaman kulaklık. E, doğrudur. Çok fazla bilmiyorum. Çok fazla bilmiyorum, doğrudur. Şimdi Oppo'nunkisine bakacağım. on dokuz euro vay. Şu. Oppo'nunkisi var burada ya. Oppo Oppo olabilir. Oppo'lar da var. Oppo Reno sekiz. Ama kaç çirkin yapmışlar bu telefonu. beş yüz elli dokuz euro. Ama tabii ki de kalitedir. yedi yüz doksan dokuz liraya var. Oppo Reno sekiz Pro beş G. Bu birazcık daha güzel olmuş. Yani birazcık daha güzel olmuş. Reno Lite var. üç yüz kırk dokuz euro. Bu da yani, yani idare eder. Evet. Reno altılar var. üç yüz kırk dokuz euro. Şimdi normalde yasak olduğu için sanki normal telefonda konuşuyormuş gibi. Muhammed, ben senin dediğin kulaklığı anlamadığım için arkadaşlar Find X beş Pro Oppo'nun bin yüz on dokuz euro. Yuh. Çok pahalı. Oppo'nun en pahalı telefonu bu. bin yüz doksan dokuz euro. Hızlı şarj. seksen watt şarj. Ondan sonra video ultra dört K. Çok pahalı. Arka kamerası kaç gigabayt bilmiyorum. Apple'a gidiyoruz. Buldum. on dokuz euro. Apple'ın mağazası arkadaşlar. Ma fammi vedere che camera. Ah, perché questo non ha camera beşi. Guarda kamera. Guarda. Süper. Io voglio. Ma mille euro tanto. Ma che questo è iPad.
Andiamo. Ma te non piace smartwatch? Lo sai quanto viene? millenovecento euro. Troppo, vero? Cara. Ma guarda, lo sai, cinquanta metri. Non si, no, sì, sì, l'acqua. Non si può entrare, l'acqua. Anche se entra al mare. Pollice mi sembra quattro quarantaquattro. No, non camera. Ma come cellulare? Rispondi, messaggi, tutto. Se vuoi anche giocare. Un'altra parte, giro un'altra parte. Giro. No, no, giro usa bak. Açtım açacağım kadar yeter bu kadar size. MacBook Air. Bu MacBook Pro bin altı yüz yirmi dokuz euro. Arkadaşlar işte benim almak istediğim MacBook Air bunlardan. Ama şu anda değil. O kadar borca girdim ki şu anda MacBook Air alamam. bin iki yüz yirmi dokuz euro. Normal bunun fiyatı bin dört yüz elli civarı, bin sekiz yüz civarıydı. MacBook'lar. Şunlar daha ucuz tabii. dokuz yüz yirmi dokuz euro. Bakayım yanlış hatırlamıyorsam. MacBook bin iki yüz, bin iki yüz yirmi dokuz. Aa, bu da pardon. M, M bir serisi yok burada. M iki bunların hepsi. M iki serileri. Şu M bir olması lazım ya. M birler dışarıda daha uygun arkadaşlar. Burada daha pahalı. Fiyatları güzel güzel. dokuz yüz, sekiz yüz doksan dokuz euro M birler. iki yüz elli altı gigabaytlar. M ikiler bin iki yüz doksan dokuz euro. Bence güzel iki yüz elli altı gigabayt.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İlgi ve alakanız için çok teşekkür ederim. Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve lütfen bildirim sesini açmayı unutmayın. Bir sonraki video sizler için önemli olabilir. İtalya'dan kucak dolu sevgiler diliyorum.